Bugün sizlerle beraber evleri soyuyoruz. Evet. Birincisiyle başlayalım. Hemen şu evimiz. Hemen giriyoruz. Uy. İzimizi de belli etmeyin. O da gelmesin. Kimse artık. <clears throat> Bunu kim sordu ya? Neyse, bekleyelim. Neyse, onu beklerken siz de hemen aşağıdan abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Ve yorum yazmayı da unutmuyorsunuz. Evet. Diğer evimize ışınlanalım. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Ama orada bekliyor. Sanırım o diye düşünüyorum. Ay. Bu ne ya böyle pembe pembe. Çok kötü. 1, 2, 3. Allah Allah Allah. Tamam, şu ana kadar sıkıntı yok. Tamam. Tamam. Şu ana kadar sıkıntı yok. Ama sildi mi? Ama sildi mi? Neyse. Diğer evimiz. Hemen geçelim. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar. Neyse. Ciddi olalım. Ciddi. Nereden gireceğiz ya biz? Heh. Ah. Aa, geliyor geliyor geliyor, adam geliyor. Hello abicim, çok yakışıklısın. Bayağı yakışıklısın. Canım abim, müthiş yakışıklısın.
Şöyle birazcık oynayalım. Yakışıklı abim benim. Güzel abim benim. Neyse. Bunun kasasını bilmiyorum. Diğer evimize o zaman ışınlanalım. Evet arkadaşlar, sıradaki evimiz. Hiçbir şey göremiyorum. Oo, yemek. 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 Ay bu ne yapmış yine? Ama ben çok beğendim bu evi. Ya bu ev benim olsun. <laughs> Bu ev benim olsun. Ama ben bu evin kasasını bilmiyorum. İşte. Neyse, diğer evimize o zaman ışınlanalım. Evet arkadaşlar, sıradaki ve son evimiz. Ama biri girmiş mi? İnşallah kasayı patlatmamıştır. Ay girdim. Aldım, aldım, aldım. Kaç, kaç. Girdim. İnşallah evini görmez. Ya evindeyse. Ama evinde olsaydı beni görürdü. Ama kocaman ev. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.